Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Ahmet Asım. Bugün sizlerle birlikte The Yellow Baby oynayacağız. Bu benim ilk korku videom. Birinci bölümden başlıyoruz.
This is Crown Childcare, the gold standard in babysitting.
Evet, şu an asansördeyiz.
You have one new client message.
Arkadaşlar, bilenler var mı bilmiyorum ama ben yine de söyleyeyim.
Oh, hello. Three nights.
Şimdi biz bir bebeğe bakacağız.
Easy peasy.
Bebeği besleyeceğiz.
The address is apartment ten,
Bu bebek üçüncü gece veya ikinci gecede çok korkunç bir şeye dönüşecek.
under the plant pot. Take care.
Yani konu genel olarak bu şekilde. Neyse, siz zaten oynayınca anlayacaksınız. Şimdi biz galiba on numaralı daireyi bulacağız. Evet. Arkadaşlar, sol üst köşede görevlerimiz yazıyor. Saksının altını kontrol et diyor. Şimdi onuncu daireyi bulduk. Anahtarı da alıyoruz. Lan git. Heh. Anahtarı aldık. Kapıyı açıyorum. Evet, içeri giriyoruz şu anda. Ve bizim bakacağımız bebek. Evet. Neymiş? Gelecek bir. Evet, birinci bölüme başladık. Birinci gece. Bakmaya başlıyoruz. Evet. Bebeğe besle, buzdolabından biberonu al. Şimdi biz bir mutfağa gidelim. Buradan biberonu alacağız. Açtık. Biberonu topladık. Evet. Bebe besledik. Bebek mutlu. Ve evet, altına yaptı. Altını değiştireceğiz. Alalım bebe. Evet. Koyalım onu oraya. Bebek sakın hiçbir yere kaybolma. Bezi al. Evet. Bebek kayboldu. Neredesin bebe? Bebe burada. Ben buna isim mi versem ya? Ben buna Mahmut diyeceğim. Heh, değiştirdik. Ama yerde değiştirdik. Mahmut gel buraya. Şimdi seni Mahmut yatağa götüreceğiz. Senin odan burası değil mi? Aferin Mahmut, bura. Şimdi seni buraya koyalım. Bebeği yatağa götür, tamam. Şimdi ne diyor? Masal kitabını bul ve otur. Masal kitabını alalım. Neymiş? Prens ve Kedi. Arkadaşlar zaten e, kitapta Türkçe olarak yazıyor. O yüzden okumayacağım ve çevirmeyeceğim. Siz göreceksiniz zaten. Evet, okumaya başlıyorum. Prens ve Kedi. Hadi başlayalım.
Across the shore, in distant lands, with dark stars overhead. The prince was fast asleep until a cat jumped on his bed.
I found a secret garden,
said the cat with much delight. Excitedly they ran outside, explorers in the night.
Evet, bir sonraki sayfa. Bebe gülme.
They walked through the golden garden gate.
Look at the pretty trees.
They walked along the pretty pebble path.
Look at the colorful flowers.
They walked past the fabulous flowing fountain.
Look at the dancing water. Look, look, look.
But the prince didn't like the garden and started kicking down the trees. He dug up flowers, grabbed the hedges, and pulled off all the leaves. He ruined everything for fun. The cat watched on in fear.
What a mistake I made,
the cat cried out.
I should never have brought him here.
Evet, hikayemiz bitti arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi hikayedeki karaktere göre buraya bir peluş koyacağız. Bebek de burada mutlu bir şekilde uyuyacak. Şimdi çık ve kapıyı kapat. Bebe uyut tamamlandı zaten. Şimdi ne diyor? Ebeveynleri bekle. Kanepede T V izle. Tamam. Hemen onu da yapıyoruz. Ee, oturalım. Ve rahatlayıp T V izleyelim. Neymiş? Reklammış. Uykumuz geliyor yavaş yavaş. Hadi uyuyacak mısın artık sen de? Heh, uyuduk. Aha. Aha. Bebek ağlıyor. En büyük kabus. Bebeğin ağlaması. Ha, geliyor. Ha, geldim geldim Mahmut. Lan sen kapıyı kendin açıyor muydun? Lan sen neredesin? Mahmut yok. He he he, neredesin? Nereye kayboldun? Ulan Mahmut nerede? Mahmut? Sen en son odadaydın Mahmut. Ha, bu nasıl bir tip lan? Bebek topladık. Ne diyorsun? Bebeği uyut tekrar yatağa götür. Sen böyle her zaman ağlayacak mısın? Ha, ağlayacağım her zaman. Hı hı. Çık ve kapıyı kapat. Dur. Yine hikaye okuyacağız mı? Yok, okumuyoruz. Hadi bakalım. Defolup gidiyorum ben Mahmut buradan. Kendine iyi bak sen de.
Lan. Ha, yine ağlayacaksın değil mi? Şöyle koltuğa doğru gidelim. Bu bebek rahatlamama izin vermeyecek. Yine aynı reklam. Hadi uyuyoruz. Hadi uyu artık. Evet. Aynı şeyleri tekrar tekrar tekrarlayacağız herhalde. Ne diyor? <clears throat> Bu ikinci gece galiba. Evet, ikinci gece. Lan bu MediaMarkt logosu değil mi? Çalmışlar. Ne diyor? Bebeğe besle. Buzdolabından biberon al. Buzdolabı, mutfak burada. Evet, nerede lan? Biberonu bul. Açtım. Evet, biberon burada değil. Bebek yavaş yavaş tezgahlığa başladı anlaşılan. Açalım dolabı. Arkadaşlar işte bebek böyle e, tezgahlık yapıyor. Öyle söyleyeyim. Ya bu bebeğin bir takım güçleri var. Onları bize karşı kullanıyor. Bizi kovalıyor. Biz ondan kaçıyoruz. Ara sıra ona bakıyoruz. Allah belanı vermesin. Gel buraya. Şimdi yok olacaksın değil mi? Ben seni niye oraya koydum? Allah. Lan bez kaçıyor. Ne diyor? Bez yakala. Lan bu nasıl bir bebe ya? Bezi bile canlı ya. Lan! Lan aşçı şapkasını ne yapacağım? Lan git. Lan bez. Ya gelsene oğlum buraya. <laughs> La gel. <laughs> Lan. Lan. Lan bez nerede? Bez yok. Burada mı acaba? Ee, burada yok mu? Sanırım burada. Lan. Yo, burada değil. Heh. Burada herhalde kafasını çarpıyor değil mi? Ha, evet. Gel buraya. Evet, sen orada baygın baygın. Başını döne döne dursun. Peki niye ninni çalıyor bunun başı dönerken? Al, bezi topladık. Bebe nerede? Bebe yok. Bebe aş- aşağı kattaydı.
Bebe neredesin? Bebe. Heh, evet kaybolmadın değil mi? Aferin. Bebeği yatağa götür. Aa, ne oldu? Lan bebe? Niye tezgahlık kuruyor? Niye gözlerini kırmızı yaptın sen? İşte arkadaşlar. Böyle tezgahlıkları var. Bebe uyut. Masal kitabını bul ve otur. Evet. Tavşan ve prens. Ben oturayım buraya. Bir dakika. Kapatayım kapıyı. Tamam. Otur. Ya, heh, tamam. Evet, okumaya başlıyoruz.
When the rabbit came to visit, the prince said, time to play. But his big red eyes, they scared her, and she didn't want to stay. Quickly towards the exit, the tiny rabbit hopped. The prince ran right behind her and screamed, she must be stopped.
Aha, ne oluyor? Lan? Atom bombası patladı. Ya sen niye ağlıyorsun? Niye niye? Lan? Bak yine okuyorum. Osudur. Bak ya. Yerinde durur musun artık? Ee, Lan ağlama ya. Yine mi patlayacaksın acaba? Aa dedim. Lan ne istiyorsun ne? Dur. Peluş vereceğim sana. Ha, rahatla. Artık patlamasın diye düşünüyorum değil mi? Hadi okumaya devam ediyoruz.
Through dark,
Aha.
the prince, he couldn't catch her. His heart was filled with wrath. The rabbit slipped right out the door and vanished down the path. The prince cried out, I need new friends, more, now, another. I'll bring you some, don't worry now, replied his loving, caring mother.
Evet, hikayemiz bu kadardı. Sen uyuduğuna göre ben artık gideyim. Ya bir bebek horlar mı ya? Yetişkin misin, oyuncak mısın, bebek misin belli değilsin ya.
Evet. Sonunda. Aa, ne oluyor? Kapıdaki kim? Evet. Bakıyoruz. Kargo kutusu. Lan. Ne diyor? Kutuyu yemek masasına koy. Koydum. Sonunda televizyon izlemek için biraz huzur. Bunu da kapatalım, içeri, içeriye biri girmesin. Bir dakika ya, bu bebek ne yapıyor? Lan tavşan niye gidiyor? Lan. Ana, tavşanı koparmış. Mal bebe. Hadi bakalım. Lan. Skibidi tuvaletteki kamera adamlar. Sen ne anlatıyorsun? Uyuyalım. Ne diyor? Hadi ekran gelecek mi artık? Üçüncü gece. Evet. Uyandık. Rahatla kanepede T V izle. Lan. Adam Herobrine çıktı. Ha. Yine ne oldu acaba? Ha. Çık ve kapıyı kapat lan. Evet, yiyecek bir şeyler bul. Peynirli tosta ne dersin? Olur derim. Mutfak nerede? Evet. Tost yapabilirsem MasterChef'e de katılabilirim. Tost makinesini aç. Evet. Tamam. Şimdi ne diyor? Bundan bir tane alacağız. Koydum. Bir tane daha alıyorum. Koyuyorum. Tost yap. Hadi bakalım. La. Bebek bunun için atom bombası yerleştirmiş. Oha. Oha. Venom geldi. Bu yerdeki ne ya? Aç. Abo. Yandık biz. Çık. Ay, abo. Lan bu bebek ne? Aha. Aha. Ha, ne oluyor? Labirentte kaldık. Bu ne oğlum? Çıkış yok mu burada? Allah Allah. Ne diyor? Bebeği besle seni canavar. Tamam. Biberona doğru gidelim de. Yani daha nazikçe isteyebilirdi besleme işini.
Abi. Ya buranın sahibi içkili mi ya? Her yerde alkol şişesi gibi şişeler. Hah tamam. Aa. Şey nerede? Biberonun olduğu yer nerede? Burada. Ah. Oğlum. Zaten bebek garipti. İyice garipleşti ha. Lan buranın çıkışı nerede? Ee, nerede buranın çıkışı? Oğlum. Chucky mi besliyoruz? Bebe mi besliyoruz? Lan. Oha. Dolaptan girdik, daireden çık- çıktık. Çok garip. Gerçekten çok garip. Lan bebeğin gözüne ne? Bebeciğim beni korkutuyorsun. Al besledik. Lan bu gözler ne? Aa. Altına yaptı yine de bu gerilim müziği olmasa olmuyor mu? Seni buraya koyacağım. Buraya koyacağım seni. Ya burada değiştiremiyor mu? Ha, değiştiremiyorum. Sen kal burada. Ama kaçacaksın mı? Yok, kaybolmadım. Aman. Yerimden sıçrattı beni. Anam. Lan ne oluyor? Eee çok komik. Ya altını değiştirecektik. Anam ne diyor? Üst kattaki acil durum camını kır. Lan gidiyorum gidiyorum. Aa! Üst kattaki cam nerede? Abo. Lan bura değil değil mi? Burada değil. Burası değil mi? Aman. Lan. Ah. Camı kır. Emzik topla. Bebeği sakinleştir. Bebeğe bakmak istemiyorum. Niye bu kadar kızdın? Ne oluyor abi? Bebek fırladı. Anam. Evet, bu bebekte tezgahlık var demiştim. Ki oldu da. Lan beni mi duydu? Allah. Bu ne oğlum? O ne? Ha, hikaye kitabı mı istiyorsun? Gidiyorum senin yanına. Allah. Adam Herobrine ya. Geç lan yerine. Henüz masal zamanı değil. Ne diyor? Bebek topladık. Heh. E, eğlendin mi sonunda? Kızgın değilsin değil mi? Ne diyor? Sen koyun peluşunu istiyorsun şu an değil mi? Hikayeye göre değişiyor peluş. Bunu da parçalarsın sen şimdi. Evet, seni bulduk ve oturduk. Görev öyle diyor. Oturalım.
Ne olacak bakalım? Sonumuz ne? Ne diyor? Prens ve koyun. Oku.
It was cold throughout the palace. The moon shone bright outside. The wind, it blew and blew. Oh no! The curtains flew open wide. The little prince was in his bed and couldn't get to sleep. So he called out for his mother, "Please go and find my sheep." "I'm thirsty," said the prince.
Abo.
So the sheep fetched a drink. "I'm dirty," said the prince. So the sheep changed his clothes. "I'm tired," said the prince. "Let me count you. One, two, three. Just one more thing," said the prince, "before I drift to sleep." He opened up his big red eyes and turned to face the sheep. "Come join me in my dreams. Stay forever in my head." Obediently, the sheep stepped forth, its mind consumed by dread.
Abo. Ne oluyor? Aa, yine başladık. Lan bu imparatorluk kurmuş. Biz niye itaat ediyoruz? Allah. Lan gidiyoruz. Oha, o ne? Aa bebe. Abo.
Good night.
Sağ ol sağ ol, iyi geceler, sağ ol. Bebeğe bak ya. Ha şurada da gözü var. Ama neymiş ya bu bebek? Adamın içinden cin çıktı. Tövbe tövbe. Arkadaşlar şimdilik burada bitirelim videoyu. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olup like atmayı unutmayın. İkinci perdede yarın görüşürüz.